Osmanlı Devleti'nin ihtişamlı askeri yapısında cesaretleri, korkusuzlukları ve sıra dışı giysileriyle öne çıkan bir süvari birliği vardı. Deliler Ocağı. Adı gibi delicesine cesur, hayatlarını hiçe sayarak düşmanın üstüne yürüyen bu yiğitler, Türklerden ve Rumeli'nin sert ikliminde yetişmiş, korkuyu yüreklerinden silmiş askerlerden seçilirdi. Onlar gözünü budaktan sakınmayan, savaş meydanlarında destanlar yazan korkusuz yüreklerin adıydı. Yüzyıllar sonra milletlerin savaş meydanlarını bırakıp yeşil sahalarda kozlarını paylaştığı bir başka arenada Beşiktaş forması altında ter döken genç bir savaşçı doğdu. O sadece yeteneğiyle değil, rakibini yıldıran bitmeyen mücadelesi, sarsılmaz iradesi ve kalbini ortaya koyan savaşçılığıyla dikkat çekti. Tribünlerdeki binlerce Beşiktaş taraftarı tarih kokan bir lakabı ona layık gördü: Deli İbrahim. İzmit'te hayvancılık ve çiftçilikle geçinen bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen İbrahim Üzülmez, küçük yaşlarda babasından gizli gizli tarlaya kaçıp topun peşinde koşarak futbola sevdalandı. Radyodan dinlediği maçlarda Metin Tekin'e hayran olan İbrahim'in en büyük hayali Beşiktaş'ı İnönü Stadyumunda seyretmekti. on altı yaşında tarlada arkadaşlarıyla futbol oynarken Gönen Sporlu yöneticiler tarafından keşfedildi. Gönen Spor'da bir yıl oynadıktan sonra Kardemir Karabük'e transfer oldu. Ardından Amasya'ya askere gitti ve askerdeyken Amasya Spor'da kiralık olarak oynadı. Askerlik dönüşü doksan sekiz doksan dokuz sezonun devre arasında Gaziantepspor'a transfer oldu ve bir buçuk sene burada forma giydi. Kariyerinin ilerleyen yıllarında sol bek olarak göreceğimiz Üzülmez, Antep'teyken bazı maçlarda sol bek, bazı maçlarda ise merkez orta sahada görev alırken birkaç maçta ise santrafor olarak mücadele etti. İstikrarlı yapısıyla sezonun tamamına yakınında sahada yer aldı. Fenerbahçe maçında attığı güzel golle de dikkatleri çekmeyi başardı. iki bin yılı yaz transfer dönemine girerken İbrahim Üzülmez için hayalini kurduğu Beşiktaşlı formaya kavuşma zamanı gelmişti. yirmi beş yaşındayken imza attığı Kara Kartal'la uzun yıllar sürecek bir hikaye yazmaya hazırlanıyordu. Gelir gelmez o yıl Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansı yakaladı. Barcelona maçında topu en beğendiği kanat oyuncularından biri olan Overmars'ın sağından atıp solundan geçtiği ve topu Numa'ya aktardığı pozisyon hala hafızalarımızda.
İbrahim Üzülmez İstanbul'daki ilk yılında ligde sakatlık sebebiyle bir maçı kaçırırken kalan tüm maçlarda sahadaki yerini aldı. Nevio Scala ile başlanan sezonda genellikle merkez orta sahada tercih edilirken sonradan takımın başına getirilen Daum onu sol bek veya sol açık olarak kullanmayı tercih etti. Kafasını kaldırmadan düz bir hat üzerinde top sürüp yine kafasını kaldırmadan orta yapması nedeniyle yıllarca eleştirilecek olmasına rağmen ilk sezonunda kabul edilebilir bir istatistik ortaya koydu. Tüm kulvarlarda kırk beş maçta üç gol sekiz asist. Christoph Daum ile güzel bir uyum yakalayan Kara Kartal iki bin bir iki bin iki sezonunda liderliğe yükselse de bunu koruyamadı. Kart cezalısı olduğu bir maç haricinde yine sahadaydı İbrahim Üzülmez. Lig ve kupada otuz sekiz maçta iki gol altı asist üretebildi. Özellikle Beşiktaş'ın yüzüncü yılında şampiyonluk yaşadığı iki bin iki iki bin üç sezonu onun siyah beyazlı takımda parladığı ve ilk kez şampiyonluk yaşadığı sezon oldu. Sakatlıklar nedeniyle o sezon daha az maçta gördüğümüz Üzülmez her şeye rağmen takımın yeni hocası Mircea Lucescu'nun da vazgeçemediği isimlerden biri olmaya devam etti. O sezona dair en akılda kalan olay ise her zamanki gibi çokça eleştirilen İbrahim Üzülmez'in belki de Galatasaray'ı şampiyonluk yarışında havlu atmak zorunda bırakan golü atmasıydı. Buradaki ince nüans ise golü sol ayağıyla değil, koşmak dışında neredeyse kullanmadığı sağ ayağıyla atmasıydı. Milli takıma da ilk kez o sezonun Şubat ayında yirmi dokuz yaşını doldurmasına günler kala Şenol Güneş tarafından davet edilen Üzülmez, Ukrayna ile oynanan hazırlık maçında A milli forma ile tanıştı. Şenol Güneş iki bin üç Konfederasyon Kupası'nda da Kamerun maçı hariç her maçta onu doksan dakika sahada tuttu. Fransa karşısında Tuncay'ın attığı golde ortayı yapan isim İbrahim Üzülmez'di. Unutmadan belirtelim, Beşiktaş eski adıyla UEFA Kupası'nda o yıl çeyrek finale kadar yükselmiş, İbrahim orada da bir maç hariç tüm maçlarda forma giymişti. Beşiktaş'ın Chelsea'yi deplasmanda iki sıfır yendiği efsane maçta Sergen'in attığı ilk golün asistini yapmak da İbrahim Üzülmez'e kısmet olmuştu. Üzülmez'in sahalardan en uzun süre uzak kaldığı belki de ilk dönem iki bin dört iki bin beş sezonu sonlarına doğru oldu. İddialara göre evde eşiyle tartışıp cam sehpaya tekme atınca aşil tendonu kesilmişti. O bunu kabul etmese de sebep her ne olursa olsun hem Beşiktaş hem milli takım o dönem ondan faydalanamamıştı. iki bin beş iki bin altı sezonunda artık maçlara kaptanlık pazubandıyla çıkmaya başlayan futbolcu o sezon kariyerindeki ilk Türkiye Kupası zaferini yaşadı. Ertesi yıl aynı başarıyı tekrarlayacaktı. Onun futbol yaşam eğrisi diğer futbolcuların tam tersine çalıştı desek aslında pek de yanlış olmaz. Zira yaşlandıkça sahadan silinip gitmesi beklenirken o sahip olduğu müthiş hırsı ile daha da güçlenmiş, Beşiktaş'ta yıllarca yapamadığı ortaları otuzlu yaşların sonlarına doğru yapabilmeye başlamıştı.
Bu orta açma mevzusu için de sürekli ona soru soran muhabirlerden birine orta açabilsem zaten Real Madrid'de oynardım cevabını vererek konuyu kapatmıştı. iki bin sekiz yaz aylarında yaşanan meşhur terlik kavgasına gelelim. İki takım kaptanı İbrahim Üzülmez ve İbrahim Toraman arasında yaşanan kavga, iki futbolcunun Beşiktaş'taki sonunu getiren fitilin ateşlenmesiydi desek yanlış olmaz. Kavganın detayına uzun uzun girmek istemiyorum. Kulüp tarafından süresiz kadro dışı bırakılan iki kaptanın özür dilemesi sonucu bir süre sonra kadroya geri döndüler ama mevzu daha bitmemişti. on bir sezon formasını giydiği Beşiktaş'ta ikinci kez lig şampiyonluğu yaşadığı sezon iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu oldu. Mustafa Denizli yönetiminde zafere ulaştıkları o sezon Üzülmez yirmi yedi lig maçına çıkarken sonraki iki sezonda onu sahada daha az görecektik. iki bin on on bir sezonu yirmi birinci haftasında oynanan Ankaragücü maçının devre arasında İbrahim Toraman'ın maçta kendisine küfretmesini gerekçe gösterip takım arkadaşına yumruk attı. Bernd Schuster ikinci yarıya Üzülmez yerine İsmail Köybaşı ile başlarken yönetim bu olay sonrası takım kaptanı İbrahim Üzülmez ile olan sözleşmeyi feshetme kararı aldı. Çocukluk hayali olan Beşiktaş'tan sinirine hakim olamaması yüzünden hiç istemeyeceği şekilde gönderildi.
Şahsıma yapılan rencide edici hakarete de dayanamazdım ve böyle bir tepki verdim. Ve bütün Beşiktaşlıların hakkını helal etmesini istiyorum arkadaşlar. Söyleyeceğim bu kadar, böyle olmasını istemezdim.
Ronaldo, Messi, Hagi, Alex, Sergen gibi daha birçok ismi futbolun beyaz yakalıları olarak düşünürsek, futbolun mavi yakalı çalışanlarına verilebilecek en iyi örneklerden biri İbrahim Üzülmez olurdu. O bir futbol sanatçısı olmadı kariyeri boyunca. Estetik hareketler, şık goller, akıl alan çalımlar görmedik. Bu yöndeki eksiğini, orta açamamasını, kafasını kaldırıp sahayı iyi analiz edememesini canla başla mücadele etmesi, savaşması, rakibi adeta bezdirmesiyle kapatmaya çalıştı. Bunda da başarılı oldu ki gelen her hocanın tercih ettiği isim oldu. Juan Garcia gibi hatırı sayılır bir futbolcu bile ondan formayı alamadı. Kariyeri boyunca karşısında oynarken en çok zorlandığı futbolcular sorulduğunda iki hızlı futbolcunun adını veriyordu. Galatasaray dönemindeki Frank Ribery ve Manchester United'lı Antonio Valencia. Skor katkısı anlamında zayıf kalmasından dolayı eleştirildiğinde ise şu cümleleri kurup bize güldürmüştür. Sergen'in neresine top çarpsa gol oluyor. Biz kaleye şut çektik mi adamların sırtından geri dönüyor, anlamadım ben.
Namı diğer Deli İbrahim, yeşil sahaların cesur yüreği, siyah beyazlıların korkusuz temsilcisiydi. Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlük yapmaya başladı ve iki bin yirmi dört yılı sonuna kadarki dönemde dokuz farklı takım çalıştırdı. Hayat bazen kırılma anlarında sinirlerimize hakim olmamız gerektiği anlar yaşatıyor bize. Eğer bir yöneticiyseniz ya da İbrahim Üzülmez gibi bir takım kaptanıysanız bazen alttan almayı bilmek gerekiyor. Gönül isterdi ki namı diğer Deli İbo o sezonun sonunda güzel bir jübile maçıyla futbola son noktayı koysun, siyah beyazlı tribünlere güzel bir veda etsin. Ama maalesef olmadı. Her şeye rağmen o İnönü'deki taraftarların Deli İbo'suydu ve onu çok sevdiler. Futbolda her zaman için bu tarz karakterlerle karşılaşmıyoruz. Değerini bilmek gerekiyor. Uzun bir süredir hikayesini anlatmak istediğim futbolculardan bir tanesiydi İbrahim Üzülmez ve ben bu videoyu yaptığım için gerçekten mutlu oldum. Gönül isterdi ki çok daha fazla maç görüntüsü kullanalım. Attığı gollerden olsun, yaptığı asistlerden olsun, verdiği mücadeleden olsun, ligdeki görüntülerinden de kullanmak isterdik ama biliyorsunuz teliften dolayı kullanamıyoruz. Biraz fazla fotoğraflı bir video oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Sonraki hikayeler için yine önerilerinizi bekliyorum. Yine güzel isimler gelecek sonraki videolarda. Tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.